Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Ekim Pazartesi. Kuşları öğleden sonra kuşları ancak açmaya fırsat bulabildim. Hava güzel, hafta sonu gibi değil, biraz daha sıcak. Kuşları şöyle bir açayım, hava alsınlar. Kuşlar da tüyden çıkmaya yavaş yavaş başlıyor. Sıkılmışlar, Cuma hafta sonu kapalıydılar. Biraz kanatlarını çalıştırsınlar. Heh, suyu temizledim. Tam temizler temizlemez gitti içerisine. Tuvaletini yaptı kuş. Bunlar kuşlar da banyo yapacak. Buna izin vermemek lazım. Bir daha dolduracağız artık. Şanslarına. Şu tarafa geçeyim. Yeniden dolduralım. Şöyle elimde telefonla da biraz zor oluyor bu işler ama artık telefonu ıslatmadan banyo yapmak isteyenler zaten kaçmıyor bile. Buraları da pislemişler. Şu pislikleri de uzaklaştırayım ki suyu kirletmesinler. Evet, bu kadar yeterli. Şuraya bırakıp kapatalım. Cuma günü aslında banyo yaptırmıştım kuşlara, yanlış hatırlamıyorsam. Ama yine açılmayı ve banyo yapmayı özlemişler.
Evet. Şimdi bir de içeriye bakalım kuşları çıkarmışken. Hepsi çıktılar. Banyo yapıyorlar. Evet, buradaki dumanlıyla sarı kafa kula yumurtlamış. Bunlar da ikinciyi yumurtlamış. Buralarda başka bir şey yok. Burada çift tepe portakalların yavrusu büyüyor. Burada alayla dede sabunun yumurtalarını sürmüştüm o miskiyle e, beyazın altına. Valla bir tanesi ya mavi ya Arap koyu çıkmış. İkincisi de alaya benziyor ama daha belli değil. Burada yumurtalar var. Burada yavrular var. Yavrularda üzücü bir durum var. Bir tanesinin gagasının üstünde, bir tanesinin ağzının kenarında ufaktan çiçek başlangıcı var. Biraz ilaç sürdüm ama çok da kurcalamamak lazım. Çiçekte kendi kendine kabuk tutup eğer ölümcül bir yerinde değilse kabuğu atarsa zaten çiçeğe bağışıklık kazanıyor. Sıkıntı diğer kuşlara bulaştırma olabilir. Şu sıralar tam çiçek salgını zamanı, sonbahar. Genelde öyle oluyor. Yani kuşlar banyo yapmaya ne kadar hevesliymiş bugün. Şöyle yaklaştırıp göstereyim hatta. Hepsi banyo yapıyor. Su muhtemelen bayağı kirlenmiştir. Ben onu bugün bir iki kere daha yenilerim. Banyo yapmak isteyen varsa yapsın, temizlensin. Şimdi tabii kuşlar tüyden çıktığı için beyaz bir toz oluyor tüylerinde, yeni çıkan tüylerinde. Bundan kurtulmaya çalışıyorlar. Tozlardan, kabuklardan. Evet, yavru Miro ile Çifttepe Miski'nin yavruları da güzelleşmeye başladı. Miro benzeri çıkanlar muhtemelen ikinci tüyden sonra renklerini biraz daha koyulaştıracaklar. İlk yavruyken böyle biraz açık oluyor onların renkleri. Miski hala tüyde, kuyruk tüylerinden değişmeyen tüyleri vardı. Onları değişiyor. Vücudunda da baktım tüy var. Birçok kuşun baş kanatları falan gelmek üzere. Ben e, tüyden çıkmalarını hızlandırmak için e, iki tüy kalan kuşların baş kanatlarını çekmiştim. Hani bir tüylük zamanda bir ay önce bitsin tüy olayı diye ama ona rağmen hala tam uzamadılar.
Hatta buraya son getirdim Miro ve şey yavrunun, e, paslı kaplama miski yavrunun e, baş kanatlarını çekmiştim üçer tane eski tüylerini. Tüy nasılsa değişecek, çabuk değişsin diye falan ama yani bakın kuşlar kendi kendine takla atıyor. Bu alalar, beyazlar kendi kendine kümes söküyordu. Uçurmadığım çok kuş var. Ama hepsi oyunlu kandan. Bugün hava sıcak, herhalde böcekler falan yükseliyor yukarıya doğru. Kargalar da onları yakalıyor. Havada tuhaf hareketler yapıyor tahıl kargaları. Bizim kuşlar da onlara bakıyor şaşkın şaşkın. Ne yapıyor bunlar diye. Birkaç gün soğuk yağışlı günün ardından güneş çıkınca böcekler falan ortaya çıkıyor herhalde. Kargalar da onları yiyor. Sırf merakımdan acaba ala çıkar mı? Dede bozla ala dişi çift oldu diye. Onun bir yumurtasını sürmüştüm. Galiba dişi yavrusu ala çıkmış. Öyle gözüküyor. Tabii orada Arap ala mı çıkacak, mavi ala mı çıkacak, ne çıkacak onu bilmiyorum. Ya da çakmaklı ala mı? Artık renk tonu. Şş, kavga etmeyin. Gitmiş orada kuşu yakalamış, tüyünü çekiyor. Bakın kargalar da yukarılarda bir şeyler yapıyor dediğim buydu. Tuhaf. Havada bir şeyler yakalamaya çalışıyorlar. Şöyle zoom yapabilirsem belki görebilirsiniz. Sinekler, böcekler uçuşuyor. Kargalar da oralarda uçuşuyor. Onları yakalamaya çalışıyor. Bakın. Havada şey, çekimli güvercin gibi, perdah yapar gibi hareketler yapıyorlar. Böcek yakalamak için. Yakalayamadım galiba ama neyse. Tahıl kargaların akrobasi hareketleri müthiş zaten onlar. Evet. Durumlar böyle. Tüyden çıkıp hava biraz daha serinlediğinde ufaktan kuşları kovalamaya başlayacağız da en azından benim geçen sene uçurduğum iki beyazla miskinin tüyden çıkması lazım ki. Önce onları biraz nefeslendireyim birkaç gün. Ondan sonra hiç uçmayan kuş, çünkü yanında uçan kuş olmazsa sağa sola atar. Sonra onların peşine takaraktan diğer kuşları kovalamak lazım vakit buldukça.
Arap Baskan'ın da şöyle bir baş fake'leri gelmesine üç dört santim kalmış. Bir hafta içinde tamamlanmış olur. Umduğumdan daha uzun sürdü. Ben daha çabuk tamamlanacağını düşünmüştüm ama. Evet, videoyu çok uzatmayayım arkadaşlar. Bugün öyle çok e, farklı bir şey yok. Kuşlara banyo veriyorum. Biraz havalandırıyorum. Birazdan da kapatacağım kuşları. Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere. İyi günler.